Ben Mustafa, 4 senedir kabin memuru olarak çalışıyorum. Bunun 2 senesini Türkiye'de ve şu an 4. senemi Dubai'de Emirates'te çalışmaktayım arkadaşlar. Bu videoda sizlerle bir ayda kaç saat çalışıyoruz, kaç yatı yapıyoruz, kaç uçuş yapıyoruz, kaç gün izin yapıyoruz ve kaç para kazanıyoruz, bunların hepsini hesaplayacağız. Şu an arkadaşlar ay sonuna geldik. Şu an Manila'dayız, Filipinler'deyiz. Siz de hemen ayın ilk uçuşu olan Teksas'a gidiyoruz arkadaşlar. Teksas arkadaşlar 16 saat gidiyoruz Dubai'den. 50 saat Teksas'ta yatı yapıyoruz ve 15 saat geri geliyoruz. Onun ardından arkadaşlar da 4 gün izin yapıyoruz Teksas'ta. Teksas'tan sonra. Bu uzun uçuşlarda arkadaşlar önünde ve arkasında ikişer gün iznimiz olmak zorunda. Çünkü gittiğiniz yerin iklimi diyorum, gittiğiniz yerin saat dilimine girdiğiniz için tekrar geri gelirken o saat diliminden, üf sineklere bak. <laughs> O saat diliminden tekrar kendi lokal saat diliminize gelmenizi istiyor programı yapanlar. <laughs> Size şöyle bir de etrafı göstereyim arkadaşlar. Burası Filipinler, Manila, Filipinlerin başkenti. Burası da iş merkezi, böyle bizim İstanbul'daki Maslak gibi düşünebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, biz Teksas'tan geri geldik. 4 gün dinlendik. Ondan sonra İstanbul uçuşumuz var arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Emirates'te İstanbul arkadaşlar. Git gel. Yani yatımız yok. İstanbul'a gidiyoruz. Kaç saat gitmişiz? 4 saat 20 dakika gelirken 4 saat 30 dakika gelmişiz. Genelde kural olarak 4,5 saat üstü yatılarda, yani 4,5 saat üstü uçuşlarda yatı oluyor arkadaşlar. Fakat İstanbul tam limitte olduğu için maalesef yatı değil. En büyük acım İstanbul'un yatı olmaması. Bir de bu arkadaşlar benim İstanbul uçuşum değildi. Bu normalde benim Hindistan uçuşumdu. Ben bunu İstanbul'da değiştirdim. Genelde İstanbul uçuşunu arkadaşlar ekip pek sevmiyor. Çünkü çok uzun uçuş ve yatı değil. Yani süre olarak neredeyse New York'a gitmiş kadar yoruluyorsunuz. 4 saat gidiyorsunuz, 2 saat yerde kalıyorsunuz, 4 saat geri geliyorsunuz. Bir de uçağa 2,5 saat erken gidiyorsunuz. Bütün uçuşlarda olduğu gibi. Onun için süre olarak neredeyse bir New York'a gitmiş kadar yoruluyorsunuz. Ve arada dinlenemediğiniz için çok uzun bir uçuş ve ekip çok yoruluyor. Herkes yoruluyor tabii normal olarak. Onun için zor bir uçuş. İstanbul'dan da arkadaşlar geliyoruz. Bir gün izin yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Moskova'ya gidiyoruz. Moskova arkadaşlar 5,5 saat gitmişiz. 5,5 saat gelmişiz. Moskova'da da 24 saat yatı yapmışız arkadaşlar. Moskova'dan sonra tekrar bir gün izin yapıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar Sri Lanka'ya gidiyoruz. Sri Lanka Hindistan'ın güneyinde böyle küçük bir ada. Türkiye'de çok bilinmese de bu Ceylon çayları var arkadaşlar. Ceylon çayları bu Hindistan'dan Sri Lanka'dan geliyor. Sri Lanka'nın eski adı da Ceylon. Ya da Ceylon, Ceylon nasıl diyorsunuz artık. Sri Lanka'da arkadaşlar 28 saat bir yatı yapıyoruz. Onun ardından Dubai'ye geliyoruz. 2 gün izin yapıyoruz. Ve Senegal'e gidiyoruz arkadaşlar. Senegal'i ben kendim bitlemiştim video çekerim diye, Afrika'da böyle değişik bir şeyler olsun diye.
Senegal arkadaşlar 11 saat gidiyoruz. 48 saat yatı yapıyoruz. Bizim normalde bütün yatıda arkadaşlar aşağı yukarı 24 saat. Yani 48 saat yatı çok nadir. Yani %5 falandır belki, çok az. Onun için ben bitlemiştim. Gideyim biraz hem zamanım olsun video çekeyim diye. 48 saat yatıda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kanalın bir önceki videosu bir uçuştan kaç para kazanırız onu çektik. Ondan sonra da işte arkadaşlar o videonun altına çok fazla yorum geldi. Abi sen böyle hesaplıyorsun, çok karışık olmuş. İyice kafam karıştı. Bir ayda ne kadar kazanıyorsunuz diye. Aslında ben bir ay ne kadar kazandığımızı başka videolarda çekmiştim. Fakat o video tek uçuştan kazanılan para olarak çektim. O da çok izlenince bu sefer herkes ayda kaç para kazanıyorsun onu merak etmiş. Onun için arkadaşlar bu ay sizlerle kaç çalışıyoruz, kaç yatı yapıyoruz, kaç yatıyoruz, kaç geziyoruz, kaç kazanıyoruz hepsini paylaşıyoruz. 48 saat yattık. Senegal'den 10 saat geri geldik. 2 gün off yaptık. Manila'ya geliyoruz. Manila'ya arkadaşlar 9 saat uçmuşuz. Burada 24 saat iznim var. Şu an o izin içerisindeyiz. Bir 5 saat sonra uçuşum var. <laughs> Gidip video editleyeceğim daha. Ondan sonra arkadaşlar Manila'dan sonra da Manila'dan Dubai'ye de planlanan 8,5 saat bir uçuş süresi var. Aşağı yukarı o da o civarda bir şey olur muhtemelen. Ve arkadaşlar Manila'dan dönünce de 3 gün iznim var. Fakat bu bütün uçuş günlerini ve izin günlerini toplayınca tam bir 30 gün etmiyor. Bunun sebebi de bazı uçuşlar gece uçuşu. Bazı uçuşların önünde de rest day'ler var arkadaşlar. Bu rest day aslında izin günü gibi ama tam izin gününde değil. Hemen açıklıyorum. Şimdi ben mesela Manila arkadaşlar gece 00'da uçuyorum. O 00'ın olduğu gün, başladığı gün beni uçuş günü olarak saymıyor. Rest day olarak sayıyor. Rest day'de yani ben uçuşa gideceğim, onun için o gün için erken uyumam gerekiyor veya o gün uçuşa hazır olmam gerekiyor. Genelde ben sabah çok geç kalkıp yani 11-12 gibi kalkıp o gün uçuş tamamlıyorum. Veya şöyle bir seçenek var. Önceden bunu yapıyordum. O gün sabah çok erken kalkıp akşam uçuştan önce bir daha uyumayı deniyordum. O da çok güzel çalışıyor. Aslında en sağlıklısı bu ama her zaman çok mümkün olmuyor. Her zaman çok uzun süreler uyuyamıyorum. Onun için biraz böyle daha geç kalkmaya çalışıyorum. Bu sebeple arkadaşlar bu ay toplam 13 gün izin yapmışız. 7 tane uçuş yapmışız. Yok pardon. Aynen. <laughs> 6 tane uçuş yapmışız arkadaşlar. 13 gün izin yapmışız ve 7 gün yatı yapmışız. Yani gittiğimiz yerlerde kaldığımız gün sayısı da 7'ymiş. Bu 7'yi isterseniz izin gününüzü ekleyin, isterseniz uçuş gününüzü ekleyin. Bu size kalmış. Şimdi arkadaşlar bu ay toplam 97 saat uçmuşuz. Emirates'in sitesine girdiğinizde arkadaşlar bizim 1300 kaçtı temel maaş hemen söyleyeyim. 1350 dolar arkadaşlar. Hiç uçmasak da aldığımız bir ücret var. Bu bizim temel... O koş. Ve arkadaşlar benim uçtuğum saat başına aldığım 19 dolar 97 ile çarpıyorum. 97 çarpı 19 1843 yapıyor. Bu 1843'ü şimdi temel maaşa ekliyorum arkadaşlar. 1350 dolar temel maaşımız vardı. 3193 dolar yaptı arkadaşlar. Bu benim alacağım maaş. Şimdi bu 7 gün yatıdan da arkadaşlar aşağı yukarı ben 500 dolar gibi bir 500 gelmeyebilir lan, 500 çok oldu. Arkadaşlar bu ayda da 7 tane yatı yaptık. 2 gün Senegal, 2 gün Texas, 1 gün Moskova, 1 gün Manila, 1 gün Colombo. Bunlar da arkadaşlar aşağı yukarı bizim yatıdan alacağımız para artı 500 dolar diyebiliriz kapataslak. Bunu da hesapladık arkadaşlar. Bu ayki alacağımız ücret 3193 dolarmış. Ben bu parayı henüz daha almadım. Bu parayı arkadaşlar biz gelecek ayın 26'sında alıyoruz. Yani ama benim kapataslak hesabıma göre bundan 3 aşağı 5 yukarı buna yakın bir ücret gelecektir. Arkadaşlar ben bir noktaya atlamışım. Ben İstanbul git gel yapmıştım ya. İstanbul git geldi de yerde de arkadaşlar yerde durduğum süre boyunca uçuş parası giden yakın bir para alıyorum. Oradan da aşağı yukarı bana bir 30-40 dolar gelse onu da ekleyelim. Yani 2 saatten 30-40 dolar gibi bir şey gelir diye düşünüyorum. Ve bir şey daha ekliyorum. Dubai'de eğer kalacak yerin varsa kalacak yeri sağlıyor mu şirket diye bir soru gelmişti arkadaşlar. Ben kalacak yer için lojmanı kullanıyorum. Şirket size şöyle bir opsiyon sunuyor. Ya diyor lojmanı kullan ya da diyor sana aylık kaç dolar yapıyor? 1500 dolar kadar bir ücret veriyor arkadaşlar. Ya da diyor git kendi evini tut. Tabii ki bu ilk 6 aydan sonra, yani deneme süresini bitirdikten sonra size bu imkanı sağlıyor. Ben lojmanı kullanıyorum. Lojman için de 1500 dolar almıyorum gibi düşünün. Yani bu alacağım paraya lojmanı kullanmasam 1500 dolar daha eklenecekti. O şekilde hesaplayabilirsiniz. Eğer siz kendi evinizde ya da Dubai'de bir tanıdığınız varsa veya bir şekilde kendiniz yaşamayı düşünüyorsanız aldığınız paraya onu ekleyebilirsiniz. Toplam şu an kaç oldu? Şuraya yazayım şöyle. <laughs> Bu kadar para alıyormuşuz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben şimdi gidiyorum. Videoyu da bir türlü kapatamıyorum ki arkadaşlar. Bunu söylemesem olmaz. Ben şimdi normalde bu Filipinler uçuşu benim İtalya uçuşuydu. Ben bunu Filipinler'le değiştirdim. Çünkü Filipinler'de yaklaşık 6 saat daha fazla uçuyorsunuz. Yani benim programımda normalde 90 küsür saatte. Fakat ben hem İstanbul'u hem de Filipinleri değiştirerek ben bunu 97 saate kadar çıkardım. Çünkü ileriki videolarda araba aldım videosu gelebilir. Kanala abone olabilirsiniz. <laughs> O videoyu da kaçırmamak için. <laughs> Kendinize iyi bakın. Artık kapatıyorum. Görüşürüz.